Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Yepyeni bir videoyla birlikteyiz.
Karşınızdayım.
Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz babacığım? Ben bir şeyler yapıyorum. Söyleyeyim mi ne yapacağımızı?
Taş oynuyorum.
Söyleyeyim mi ne yapacağımızı?
Evet söyle.
Balkabağı kutusu satın alıyorum. Hem de iki kere galiba. Param yeterse tabii. <laughs> Yetmezse bir kere. Ondan sonra balkabağı kutusunu açıyoruz babacığım birlikte.
Bence bir kere alacağım.
Arkadaşlarla beraber.
Bal kabağını mı biriktirdin canım?
Evet. Bunu işte balkabağı kutusunu açacağım. Şaka mı şeker mi özel balkabağı kutusu açacağız. Ama ondan önce şöyle şurada benim Hasan Meriç'in de evet şekeri bir...
Ben şekere geldim arkadaşlar. Şekeri biriktiriyorum.
Aha aha bir tane daha verme. Ha, vermedi. Destansı verdi. Bir şey verecek mi?
İstansı mifik gelmedi.
Tüh, vermedi. Şimdi Hasan Meriç her zamanki gibi totemim. Sana da bir davet. Sen bana davet atacaksın. Sen rahatsız etme modundaymışsın.
Ne, nasıl ya?
Davet at bana.
Nasıl oğlum?
Kabul ettim hemen. İkili hesaplaşma aç babacığım. Bir ikili maç yapalım seninle. Ne dersin?
Hı. Kapalı.
Hadi.
Hı.
Ben hazırım. Ama hesaplaşma değil seçeceğiz.
Ben de hazırım.
İkili hesaplaşma.
Ha, ikili hesap.
Bizim her zamanki oyunumuz. Bu sefer Bibi alıyorum. Ve hemen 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 ne yapıyorum biliyor musun? Bal kabağını açıyorum ondan sonra. İkili hesaplaşma yapsana zurna.
Aa, tamam.
<laughs>
İkili hesaplaşma mı bu?
Tamam, ben hazırım.
Görevim mi var?
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Dur ben de Mina oynayayım, görevim yok diye.
Tamam, sen bilirsin.
Oğlum Mina nerede?
Senin Buzz da çok güzel bir karakter. Bilmiyorum da Buzz da harika bir karakter Hasan Meriç.
Tamam, teşekkür ederim.
Eyvah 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 geliyoruz.
Tezgah lan.
Eyvah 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 eyvah. Geliyoruz. Allah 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 Allah. Hazır mıyız Hasan Meriç? Ben hazırım.
Sen de açık mı?
Evet, ben başladım şimdi. Hadi bakalım. Başlıyoruz. İkili hesaplaşmada en sevmediğim karakterlerden biri Bibi'yi aldım.
Neden, görevim mi var?
Yo. Yeni çıktım diye meraktan oynuyorum.
Efendim?
Bak öldüm bile. Yine benim yüzümden kaybedeceğiz. <coughs> Allah.
Yok, bu benim yüzümden biliyor musun?
Hasan Bey sen çok akıllıca oynadın şu anda. Tebrik ederim seni.
Yasaklamıyorum ki ben.
Vallahi helal olsun.
Korkaka sen korkaka.
Vallahi helal olsun. Çok yerinde bir tercih yaptın şu an. Takımlardan biri gitti. Ben şu arayı bir bızsam. Eyvah yetişemedim. Şöyle bir kaçayım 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 kaçayım. Buralarda birileri var mıdır acaba ya? Kesin birileri var Hasan Bey buralarda, biliyor musun?
Bilmiyordu. Çok şaşırtıcı.
Bakayım öyle.
Gel la buraya. Gel la buraya. Eyvah. Yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm.
Ömer Baba.
Öldürdün mü? Ne yaptın? Kaç Hasan Meriç.
Yok öldüm.
Vallahi bu bizi öttürür. Kaç lan? Kaçamazsın. <laughs> Şimdi sıra geldi Balkabağı kutusuna babişko. Hazır mıyız?
Hı hı.
Artık açıyorum Balkabağı kutusunu. Ana. Dur ya. Karakter de var. Bunu da açalım. Hadi hadi bir maç daha atalım Hasan Meriç. Dur ben düzgün bir karakter alayım. Bunu alayım. Hadi. Hazır mısın?
Hı. Ben de bir karakter seçeceğim, kararsız.
Hızlıca. Ondan sonra hemen 2 tane 2 2 4 tane Balkabağı kutusu açmaya çalışacağım. İnşallah tabii. Bakalım. Haydi bakalım. Bu sefer de çok iyi bir karakter almadım gerçi ama. En azından diğerine göre daha iyi Tara. Ne dersin?
Hı hı. Bence de iyi.
Bence de daha iyi bir karakter. Çok iyi olmasa da kötü bir karakter değil. Bu bul. Bunlar ne yapıyor lan? Ölmek mi istiyorlar bunlar? Ne yapıyorlar? Eyvah ben de öldüm. Burası Bey sen de o. Sen de o babacığım. Her türlü öldürdün. Aslanım. Kutular var, onları al. Gene ben acemilik ettim ya. Beni beklesene babacığım kutuyu almak için. Gerçi ben de geldim. Hı, tamam. Ana alamadım.
<laughs> Alsana.
Aldım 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 aldım. Gidelim Jayfer. Rabadabadabadabada. Aha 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 aha. Gel buraya. Senin gidin noob seni.
Hadi bir tane vur. Bir tane.
İki tane vururum babam sen iste. Ana vuramadım.
Bir tane vuramadım.
<laughs> Gene ben öldüm sen aldın. İyi. Hesaplaşma bu sefer finale kaldık Hasan Meriç.
İnşallah finali yeneriz.
Sen bayağı güçlüsün. Senin sayende olabilir. Vallahi indirdin Hasan Meriç. Helal olsun.
<laughs> 12 tane enerjimiz oldu. Gel buraya.
Evet senin oldu.
Kaçma. Nereye kaçıyorsun öcü?
Oo Brock. Vallahi helal olsun. Çak Brock da değilmiş o. Ne o? Başka bir karakterdi. Dikkat edemedim. Helal olsun Hasan Meriç.
Grom grom.
Sayende 5001 oldum ve şu anda karakteri açıyorum Hasan Meriç.
Grom. Aç.
Of hadi bakalım. Alalım. Ödülü mü alsam ya? Ödülü alayım değil mi Hasan Meriç? Mina'yı almaya az kaldı. Ne kadar az kaldı? Neyse ona bakacağız. Hasan Meriç hazır mısın? Şaka kutumu açıyorum.
Aç.
Şaka kutusundan bize karakter çıksın ama şöyle diyelim. Bize çıkanların 1000 katı bize abone olan, bu videoyu izleyip abone olan herkese 1000 katı daha iyisi çıksın deyip başlıyorum Hasan Meriç. Başladım, şaka kutusunu açıyorum. Açtım. Rap pap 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 pap. Bir şey ver artık ne olur. Hiçbir şey vermedi be. Vallahi bir şey vermedi Hasan Meriç. Çok boşa geçti. Şimdi geldik buraya. Sadece bununla sınırlı değil biliyorsun. Buna geldik. Şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar. Abone olup beğenen herkese 1000 kat daha iyisi çıksın diyoruz yine değil mi?
Hı hı.
Başlıyorum açmaya. Allah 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 Allah. Bir şeyler oluyor.
Yine vermedi hiçbir şey. İkinciyi açıyorum. Abone olup beğenen, bizi takip eden herkese bana çıkanın 1000 kat daha iyisi çıksın diyorum. Başladım. Ha, bir şey vermedi. Versene de bir şey ver. Gene bir şey vermedi. Allah Hasan Meriç vallahi hiçbir şey vermedi ya. Şu an üzüldüm. Toplamda kaç tane? 2 tane öyle açtım. Bir tane öyle açtım. 3 tane kutu açtım. Hiçbir şey alamadık. Bir de şu var, onu da alıyoruz tabii ki hemen. Bundan çıkacağına inanıyorum Hasan Meriç. Bizi takip edip abone olanlara, videoyu beğenenlere gelsin diyorum. Herkese bol şans dileyelim. Size de 1000 kat daha iyisi çıksın bana çıkanın. Hadi bakalım. Aha, aha, aha. Aha, vampir bir geldi. Ulan be. Hasan Meriç yine vermedi hiçbir şey. Böyle şans mı olur? Yazık. Üzüldüm şu anda. Gördüğünüz gibi bizim ödüller bunlardı. Yine her zamanki gibi hiçbir şey alamadık ödüllerden. Oha, aha, kayıt seviyemi de yükselttim. Devam diyorum. Ama yine de bizi takip edip beğenen herkese, abone olan herkese, değil mi? Bize çıkanların 1000 kat daha iyisi çıksın diyelim, değil mi?
Hı hı.
Amin diyelim bir de.
Amin.
Evet. Şimdi ben kapatıyorum o zaman videoyu Hasan Bey. Bir şey demek ister misin kapatmadan arkadaşlara?
Tamam. Arkadaşlar bay bay, sizi çok seviyoruz.
Evet. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.